Herkese iyi günler diyorum. Yenildik bugün, elendik artık turnuvadan. Turnuvaya veda ediyoruz. Yalnız business cup yöneticilerinden şöyle bir ricamız olacak. Sahada futbol oynamak hava şartları dolayısıyla bu saatlerde çok sıkıntılı oluyor. Lütfen bunu dikkate alın. Artık yarı final maçları oynanıyor. Şu an çeyrek final oynandı ama yarı final final olacak. Bu saatte futbol oynamak futbolcu arkadaşları çok yoruyor. Bunu tekrar bir gözden geçirmelerini düşünüyorum, talep ediyorum. Ayrıca bu sıcak havalarda futbolcu değişikliği sayısında tekrar bir kural değişimine giderlerse çok mutlu oluruz. Yani 5 oyuncu değişimi hani taktiksel anlamda değil de artık sıcaklığın da futbolcuyu yorduğundan dolayı bir değişikliğe gidilmesi gerekiyor. Bu tarz sıcak havalarda 5 değil de daha fazla bir oyuncu değişikliği olursa çok mutlu oluruz. AkzoNobel takımı çok iyi oynadı. Takımı tebrik ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz. Geçen sene zaten şampiyonlarıydı. Biz bunu bilerek hazırlandık hafta içi. Biraz arkadaşlarımız bugün sahaya kendilerini veremediler. Hocamız ayrıldığı için aramızdan belki hocamızın üzüntüsü de vardı takıma da. Buraya kadarmış. Sağlık olsun diyorum. Artık seneye daha iyi hazırlanıp iyi yerlere gelmek istiyoruz. Ve ayrıca bugün bütün annelerimizin de Anneler Günü'nü kutluyorum. Devam eden arkadaşlara da başarılar diliyorum.
Sen konuş. En son ben konuş.
Öncelikle AkzoNobel takımını tebrik ediyorum ben. Gerçekten de bu turnuvanın açık ara favorisi diyorum. Bu sıcak havada, hava şartları sıcaktı ama onlara da sıcaktı. Onlar çok iyi oynadı. Ben şimdiden diyorum AkzoNobel gene de diyorum açık ara favorisi. Ben Roy Robson takımında mücadele eden bütün arkadaşlarım, bütün kardeşlerimle bu sıcakta emeklerine sağlık diyorum ben. Sonuçta bu turnuvada fazla fazla takımlar vardı. Çeyrek finale geldik. Bu da bir fabrika olarak, bir başarı olarak görüyorum ben. Ben de arkadaşlarımızdan veda ettim. Ve de en önemli konu annemin Anneler Günü'nü kutluyorum, ellerinden öpüyorum. Eşimin de Anneler Günü'nü kutluyorum, ellerinden öpüyorum ve eşimi çok sevdiğimi buradan sizin aracınızla dile getiriyorum ben. Diana'mı, Elif Su'mu çok seviyorum. Arkadaşlarımı da çok seviyorum. Ben arkadaşlardan veda ettim. Herkes diğer takıma başarılar diyorum. Murat arkadaşıma topu atıyorum.
Ben kulüp başkanı olarak bu takımı seneye hiçbir şekilde çıkartmayacağım. Kendim kuracağım takımı. Hoca olarak hocayı zaten ben göndermiştim. Çıkışını verdim zaten. İnşallah seneye daha iyi bir dinamik kadro çıkaracağım. Ben karşımda gördüğüm takımı hiç beğenmedim zaten. Bizimkiler hiç oynamadı. Zaten forvet de gönderdim. Bundan sonra hiçbir takımda, bizim takımda hiçbir futbolcu kalmayacak. Seneye tam yeni transferlerle daha dinç geleceğiz. Kulüp başkanı olarak ben bunları söylemek istiyorum. Hocamıza buradan tebrik ediyorum. Çok kötüydü ama yapacak bir şey yok.
Sağ ol.
Artık Hugo Boss'a gönderiyorum kendisini. Orada belki bir şeyler yapar.
Teşekkürler.